سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bir önceki dersimizde Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfatlarına imandan, isim ve sıfat tevhidinden bahsetmiştik. İsim ve sıfat tevhidinin Allah Subhanahu ve Teala'yı kemal sıfatlarıyla muttasıf kılmak, sıfatlamak, onu noksan sıfatlardan da münezzeh kılmakla gerçekleşeceğini ifade etmeye çalışmıştık. Daha sonra ise Allah Subhanahu ve Teala'nın bazı isimlerinin ve sıfatlarının olduğundan bahsettik. Bunlar Kur'an'da geçtiğinden, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde varit olduğundan, geçtiğinden bahsetmiştik. Allah Teala'nın isim ve sıfatlarını ispat ederken, Allah Teala'nın isim ve sıfatlarının varlığını ifade ederken ise kulların, Müslümanların herhangi bir benzetme, herhangi bir misallendirme, herhangi bir e, nasıllığını bildirme olmaksızın Allah Subhanahu ve Teala'nın zatı için o isimler, o sıfatları ispat etmeleri gerektiğinden de bahsetmiştik. Çünkü kelimelerin aynı lafızlarla ifade ediliyor olması, onların farklı farklı zatlara izafe edildiği zaman manalarının değişebileceğini söylemiştik. Yani tekrar örnek verecek olursak, bu konu mühim olduğu için tekrar misallendirecek olursak, el, el lafzını insanların kendilerine dahi idafe ettiğimiz zaman ya da ayak lafzını insanların kendilerine idafe ettiğimiz zaman aynı cins olmasına rağmen farklılık arz ediyorsa, Ahmet'in ayağı, Ali'nin ayağı, Mehmet'in ayağı, Ayşe'nin ayağı, Fatma'nın ayağı dediğimiz zaman aynı cins olmasına rağmen, insan olmasına rağmen her birerleri ayak lafzını kullandığımız zaman onların içerikleri, nasıllıkları, keyfiyetleri dahi değişiyorsa ya da masanın ayağı dediğimiz zaman, kedinin ayağı dediğimiz zaman ya da köpeğin ayağı, kuşun ayağı, serçenin ayağı dediğimiz zaman nasıl ki değişiyorsa, Lafızlar aynı olsa bile el, ayak, gülmek, tebessüm etmek, sinirlenmek gibi lafızlar her ne kadar aynı lafızlarla ifade, aynı kelimelerle ifade ediliyor olsa da Allah Subhanahu ve Teala'ya bunlar idafe edildiği zaman onların Allah'ın şanına yakışır şekilde olacağını ispat etmek gerekir ama nasıllığını ifade etmemek gerekir. Veya bir benzetme, bir misallendirme yapmamak gerekir diye ifade etmiştik. Bugünkü dersimizde ise inşallah yine isim ve sıfat tevhidi ile alakalı bazı konuları izah etmeye çalışacağız. Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerinin ve sıfatlarının olduğundan bahsetmiştik. Allah Teala'nın El Esmaül Hüsnası vardır. Yani en güzel isimler diye zikredilen isimler vardır. Bunlar doksan dokuz tane isim olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizlere bildirilmiştir. Ancak Allah Teala'nın isimleri sadece doksan dokuz ile sınırlı değildir. Allah Teala'nın doksan dokuz tane ismi zikredilmiştir. Bu doksan dokuz ismin içerisinde olmayıp Kur'an'da zikredilen, sünnette zikredilen başka isimleri de mevcuttur. Ve bu doksan dokuzla ya da o sayılanları üzerine eklediğimiz zaman ulaştığımız sayıyla sınırlı değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadiste şöyle buyurdu. İnne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen mi'eten illa vahiden. Allah subhanehu ve teala için doksan dokuz tane isim vardır. Men ahsaha dehalel cenneh. Kim bunları ihsa ederse o kimse cennete girecektir diye buyurmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize burada Allah Teala'nın doksan dokuz tane isminin olduğundan bahsetmiştir. Ve kim bunları ihsa ederse cennete girer diye buyurmuştur. Peki ihsa etmek ne demektir? İhsa etmek değerli dinleyenler, onları öğrenmek, bilmek, ezberlemek, anlamak, iman etmek, onlarla muamele etmek ve onlarla dua etmek anlamlarını taşımaktadır. Yani ihsa etmek demek sadece doksan dokuz tane ismin ezberlenilmesi demek değildir. Çünkü kişi sadece kuru bir ezber yapacak olsa, onların manasını anlamayacak olsa, bilmeyecek olsa, idrak etmeyecek olsa, onlara hakkıyla iman edip onlarla muamele etmeyecek olsa, kuru bir ezberden başka bir şey elde etmiş olmayacaktır. Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerini ihsa etmek demek, onları öğrenmek demek. Yani öncelikle manalarını bilmek demek. Sonra o manaları öğrendikten sonra, onu tahsil ettikten sonra o manaları idrak etmek, anlamak, fehmetmek. Yani Allah Subhanahu ve Teala'nın o isimlerle muttasıf olduğunu, o isimlerin sahibi olduğunu anlamak, idrak etmek ve fehmetmek gerekmektedir. Sonra da o isimlerle muamele etmek gerekmektedir. Örneğin Allah Subhanahu ve Teala El-Hafiz ismini üzerinde E, bu isimle e, müsemmadır, isimlendirilmiştir. Yani koruyan, gözetleyen manasını taşır. Bu ismi manasını öğrendikten sonra, bu ismin Allah Teala'ya ait olduğunu öğrendikten, fehmettikten sonra buna iman etmemiz gerekiyor. Veya onunla muamele etmemiz gerekiyor. Bu isme iman demek, bu isimle muamele demek Allah Subhanahu ve Teala'nın kulunu her anında koruyacağını, gözeteceğini, onu e, düşmanlarının ellerine bırakmayacağına iman etmesi demektir. Dolayısıyla ihsa demek, öğrenmek, fehmetmek, idrak etmek, manasını bilmek, iman etmek ve muamele etmek. O isimlerle muamele etmek demektir. Yani o isimlerle ettiğimiz imanla o imanın gereği neyse onunla muamele etmek gerekir. O Allah Subhanahu ve Teala'nın kulunu, kulunu koruyup gözettiğine iman eden bir kimse Allah'ın dışında hiçbir varlıktan korkmayacaktır. İşte bu ona iman ve onunla muamele demektir. Ya da bununla beraber onlarla, o isimlerle Allah Subhanahu ve Teala'ya dua etmek ihsa demektir. O isimleri zikretmek suretiyle Allah Subhanahu ve Teala'ya dua etmek, ona yalvarmak, yakarmak ihsa demektir. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Men ahsaha dehalel cennet. Kim o isimleri ihsa ederse o cennete girecektir. İhsa bilmek, ezberlemek, anlamak, iman etmek, o imanın gereğiyle muamele etmek ve o isimlerle Allah Subhanahu ve Teala'ya dua etmekle gerçekleşecektir. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bu hadiste Allah Teala'nın doksan dokuz tane isminin olduğundan bahsetti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisinde ise sahabelerine bir dua öğretmektedir. Bu duanın içeriğinden ise bizler Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerinin sadece Kur'an'da ve sünnette zikredilenlerle sınırlı olmadığını öğrenmiş olmaktayız. Yani Allah Teala'nın isimleri doksan dokuzla veya herhangi bir sayıyla sınırlı değildir. Yine bunu bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öğretmektedir. Abdullah İbni Mesud'dan rivayet edilen bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Ma asabe musliman qattu hemmun ve la hazenun." Bir Müslümana hiçbir sıkıntı, tasa ya da keder isabet etmiş olmasın ki eğer şu duayı yapacak olursa onun sıkıntısı, kederi gidecektir. İlla ezheballahu hemmehu ve ebdele mekâne huznihi feraha. Allah Teala onun sıkıntısını giderecek, hüznünü ise sevince değiştirecektir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peki hangi duayı yaparsa hiçbir mümine bir sıkıntı, bir keder isabet etmiş olmasın ki o kul şöyle söyler ise onun sıkıntısını giderir, hüznünü ise sevince değiştirir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme inni abduk ve ibnu emetik. Ya Rabbi ben senin kulunum. Kulunun çocuğuyum.
Nasiyeti fi yedik. Benim perçemim senin elindedir. Yani senin benim hakkımdaki hükmün geçerlidir. Ben sana bağlıyım. Madin fiyye hukmuk. Senin hükmün bende geçerlidir. Adlun fiyye kadauk. Sen benim hakkımdaki hükmün adaletlidir. Es'eluke bi kulli ismin huve leke semmeyte bihi nefsek. Kendini isimlendirdiğin tüm isimlerle senden istiyorum. Ev enzeltehu fi kitabik. Ya da kitabında kendin hakkında indirdiğin isimlerle senden istiyorum. Ev allemtehu ahaden min halkik. Ya da yaratılmışlarının içerisinden, kullarının içerisinden bir tanesine öğretmiş olduğun isimlerle senden istiyorum. Ev iste'therte bihi fi ilmil gaybi indek. Ya da kimseye öğretmeyip de kendi katında, gaybında koruduğun, muhafaza ettiğin, kimseye aşmadığın isimlerle senden istiyorum. Neyi istiyorum ya Rabbi? En tec'alel Kur'ane rebi'a kalbi ve cila'e huzni ve zehâbe hemmi. Kur'an'ı kalbimin baharı kılmanı, hüznümün cilası gidericisi kılmanı ve kederimin de gidericisi kılmanı senden istiyorum diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine bu duayı öğretiyor. Peki bunu yaparsa ne olur diyor? İlla ezheballahu hemmeh ve ebdelehu mekâne huznihi feraha. Sıkıntısını giderir Allah subhanehu ve teala böyle dua eden kimsenin ve onun hüznünü mutluluğa çevirir diyor. Kalu, dediler ki sahabeler, ya Resulallah, Ela neteallemu hâzihil kelimat? Bu kelimeleri öğrenelim mi, ezberleyelim mi? Kâle belâ yenbagî limen semi'ahunne en yeteallemehun. Elbette bu cümleleri, bu duayı, bu kelimeleri işiten bir kimseye onu öğrenmesi yakışır, yaraşır dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Burada konumuzla alakalı kısmı şudur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere ve bizlere bir dua öğretirken, dua ederken Allah subhanehu ve teala'nın isimleriyle Allah Teala'dan isterken şu cümle geçiyor. اَوْ اسْتَأْثَرْتَ بِهِ فِي عِلْمِ الْغَيْبِ عِنْدَكَ. Hiç kimseye öğretmeyip de kendi katında bulundurduğun, kimseye aşmadığın o isimlerle de senden isteriz ya Rabbi diye Allah subhanehu ve teala'ya dua ediyoruz. Öyleyse Allah Teala'nın kendisini kendi e, isimlendirdiği isimlerle istiyoruz. Kitabında indirdiği isimlerle istiyoruz. Kimseye öğretmeyip de sadece yaratılmışlardan bir kişiye, iki kişiye öğrettiği isimlerle istiyoruz. Allemtehu ahaden min halqik ev iste'therte bihi fi ilmil gaybi indek ya da hiç kimseye öğretmeyip kendi katında muhafaza ettiği isimlerle de Allah Subhanahu ve Teala'dan istiyoruz. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bu duayı öğrettiğinde anlıyoruz ki Allah Teala'nın isimleri sadece doksan dokuzla sınırlı değildir. Ya da sadece kitabında zikrettiği isimlerle sınırlı değildir. Ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bize bildirdiği isimlerle sınırlı değildir. Allah Teala'nın El-Esmaül Hüsna'sından bazıları Haşr suresinin son tarafında Allah Teala tarafından bizlere zikredilmiştir. Huvallahu lezî la ilahe illâ hu. O Allah ki ondan başka bir ilah yoktur. Alimul gaybi ve şehâdeh. O gizliyi de açığı da bilendir. Huver-Rahmanur Rahim. O Rahman ve Rahim olandır. Huvallahu lezî la ilahe illâ hu. O Allah ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. O El-Melik'tir, El-Kuddus'tur, El-Selam'dır, El-Mu'min'dir, El-Müheymin'dir, El-Aziz'dir, El-Cebbar'dır, El-Mutekebbir'dir. Bunların hepsi Allah Subhanahu ve Teala'nın El-Esmaül Hüsna'sından bazı isimleri. Subhanallahi amma yüşrikun. Allah Subhanahu ve Teala kafirlerin, müşriklerin şirk koştuğu şeylerden münezzehtir, uzaktır. Allah Subhanahu ve Teala Haşr suresinin sonunda kendisine ait bazı isimlerden bizlere bahsetmiştir. İşte Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfat tevhidi bu şekilde gerçekleşir. Allah Subhanahu ve Teala'nın isim ve sıfatlarını öğrenmek, bilmek, onlara iman etmek, onlarla muamele etmek kulun hayatında çok büyük bir etkiye sahiptir. Kulun hayatını baştan aşağı değiştirecek bir etkisi vardır bunları öğrenmek, bilmek ve bunlarla muamele etmenin. Örneğin Allah Subhanahu ve Teala El-Alim'dir. Ya da az önce ayet-i kerimede okuduğumuz üzere Alimul gaybi ve şehade. Gizliyi de açığı da bilendir Allah Subhanahu ve Teala. Kul eğer bu ismi bilse, öğrense ve bu isimle gerekli muameleyi yapacak olsa kul günah işleyemez. Çünkü gizlisini de açığını da bilen bir Rabbin olduğunu bilmiş olacaktır. Allah Subhanahu ve Teala bu isimle isimlenmiştir. Alimul gaybi ve şehade ya da El-Alim, her şeyi bilen ismine sahiptir Allah Subhanahu ve Teala. Kul bu ismi öğrense, idrak etse, hakkıyla fehmetse sürekli kendisini gören, sürekli kendisini gözeten bir Rab, sürekli kendisini gözeten bir ilah olduğunun farkına varsa kul hayatını değiştirecektir. O kul günah işleyemez. Ya da Allah Subhanahu ve Teala'nın El-Kadir ismini kul bilecek olsa, fehmedecek olsa, yani her şeye gücü yeter. Bunu bilecek olsa bir kul dünyaya bakış açısı değişir. Her şeyin Allah Subhanahu ve Teala'nın elinde olduğunun farkına varır, bunu bilir. Dünyada ne olursa olsun ya da başına hangi musibet, hangi sıkıntı gelirse gelsin, işin içinden çıkamayacağı hallerin içerisinde dahi olsa Allah Subhanahu ve Teala'nın kudret sahibi olduğunu, güç sahibi olduğunu bileceğinden ona göre muamele edecektir. El-Kadir olan odur. O istediği zaman istediğini yapabilendir. O istediği zaman bizlerin başına bir şeyler gelebilir. O istediği zaman bizlerin başına bir fayda gelebilir ya da bir zarar gelebilir. Çünkü kudret, güç Allah Subhanahu ve Teala'nın elindedir. Ya da Allah Subhanahu ve Teala her şeyi işiten ve her şeyi görendir. El-Semi' El-Basir'dir. Her şeyi görendir. Her şeyi işitendir. Bu ismi bir kul, bir Müslüman anlasa, idrak etse, fehmetse şu ağzından çıkanların hepsine dikkat edecektir. Hepsine özen gösterecektir. Çünkü her şeyi işiten bir Rabbi vardır. Her şeyi gören bir Rabbi vardır. Bir kula zulmedeceği zaman durur düşünür. Bir gören ilah var. Bir şey söyleyeceği zaman, bir şey ifade edeceği zaman durur düşünür bir. Bundan Allah Subhanahu ve Teala razı mıdır? Ben bunu söyleyeceğim ancak Allah Subhanahu ve Teala bununla bana ecir mi verecek yoksa bununla bana azap mı edecek diye kesinlikle düşünecektir. Bundan dolayı Allah Teala'nın isim ve sıfatlarını öğrenmenin, bilmenin, ezberlemenin, anlamanın ve onlara iman edip onlarla muamele etmenin kulun hayatına müthiş bir etkisi vardır. Allah Subhanahu ve Teala bizi o kullarından eylesin. Allah Teala kendi isimlerini öğrettiği, onların idrakinde olan, onların e, o isimleri fehmettiği kullarından bizleri eylesin ki ona daha layık, ona daha yaraşır bir kul olabilelim. Allah Subhanahu ve Teala dinlediklerimizle, anlattıklarımızla bizleri amil eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.